Esma bunu eve götür ben gelene kadar, tamam mı?
Tamam amca. Aa, bardak kırıldı, amcam beni öldürecek. Amca ben bardağı kırdım yanlışlıkla.
Sen kör müsün, topal mısın ha?
Amca bilerekten yapmadım.
Hadi geç içeri geç.
Hoş geldin baba.
Hoş buldum, hoş buldum. Hadi geç içeri. Bana yemek falan koysana kızım.
Tamam baba. Nasıl geçti günün? Esma, senin koluna ne oldu?
Yok abla ya, ufak bir kaza oldu.
Kızım ne ufağı ya? Babamı söyleyeyim de seni bir hastaneye götürsün. Senin bu kızı hastaneye götürmen lazım. Baksana koluna.
Ya ne hastaneye götüreceğim ya? Hastaneye vereceğimiz paraya yazık ya. Bir şey olmaz, kaç güne iyileşir.
Abla ya bir şey olmaz, birkaç gün iyileşir.
Ne uzattınız be? Hadi benim yemeğimi getirin.
Ne olmuş, Mehmet abinin dükkanına girmişler. Hemen bana haber vermem lazım. Abi senin dükkana girmişler hırsızlar ya, polis falan da orada.
Ne?
Bu arada senin kolun nasıl oldu ya böyle?
Hiç abla ya, dükkanda duvara çarptım.
Baba? Baba ne oldu apar topar evden çıktın?
Kızım ya, bütün mal varlığımızı götürmüşler. Kasada hiç para kalmamış.